Tufan, tufan sonrası medeniyetler, düşmüş gözcü melekler derken geldik Tufan serisinin kapanış videosu olan düşmüş meleklerin çocukları olduğu söylenen nefilimler, yani devlerin sırlarına. İnsanlar ile birlikte binlerce sene yaşamış, sonunda da yozlaşıp tüm dünyayı kaos ile yönetmiş bir ırk ve onları temizlemek için gönderilmiş bir tufan. Dini metinler bize tufanın tüm bu yozlaşmayı, kötülüğü bitirdiğini ve günümüz insanları devrinin öncesinde hem dev hem de insan ırkının gezegenin yüzeyinden silindiğini anlatır durur. Peki ya silinmedilerse? Ya tufandan sonra bu ırkın bazı mensupları hayatta kalmayı başardılarsa? Ya olur mu öyle şey, olsa kanıtlarını bulurduk diyorsunuz değil mi? O zaman doğru videoyu izliyorsunuz demektir. Çünkü sadece devlerin kanıtlarını bulmakla kalmadık. Kalanları bizzat biz insanların avladığını da öğrendik. Gerçeği Bul'a hoş geldiniz. Gözcüler ya da düşmüş melekler. Zamanın bilinmeyen bir geçmişinde dünyada insanları gözetlemek ve Tanrı'ya raporlamak için gönderilmiş göksel varlıklar iken insan kadınlarının çekiciliğine dayanamayıp onlardan çocuklar yaparlar ve insanlık medeniyetinin sonunu getirecek olan nefilimlerin doğmasına ve sizin bugün bu videoyu izlemenize sebep olurlar. Geçen haftaki gözcüler videomda size bu meleklerin, maliklerin yani göksel kralların niteliklerinden bahsetmiştim. Uzun uzadıya tekrar etmeyeceğim. Ama bu videodan önce Tufan serisi videolarını izlemeniz önemli. Tufan öncesi yaşanan olayları bize en detaylı şekilde gösteren kitaplardan birisi şüphesiz ki Enok kitabı. Enok kitabına göre düşmüş melek babalarından göksel ilimleri öğrenen nefilimler hem bu bilgileri kullanarak hem de fiziksel güçlerini kullanarak zamanla insanlık üzerinde yönetici mutlak bir güç elde ederler ve yozlaşarak insanların üzerine bir felaketi getirirler. Ve devler insanlara karşı zalim oldular. Onlar insanları öldürdüler ve yeryüzünü şiddet ve kanla doldurdular. Kadınlara ve çocuklara bile acımadılar. Onları köleleştirip kendilerine hizmet ettirdiler. Enok kitabında bu devlerin ölümlerinin temelde tufan ile olduğu anlatılsa da aralarda aslında Tanrı'nın tufandan önce meleklerinin yardımı ile dünyada bozgunculuk çıkararak bu ırkların kendi aralarında da büyük savaşlar yaptıklarını ve dünyanın düzeninin bozulmasını da anlatır. Ve onlar, nefilimler, birbirlerine karşı savaştılar ve kendi kanları döküldü. Onlar birbirlerini yediler ve insanlar arasında büyük bir kargaşa yarattılar. Enok kitabını ve bütün kitaplarda olan sembolik anlatımları lütfen yakalayın. Mesela kitapta devlerin havadaki, karadaki, sudaki her canlıyı yedikleri, buna rağmen doymadıkları, nihayetinde de insanları yedikleri anlatılır. Bu anlatımı doğrudan gerçek diye ele alırsanız, dev dediğimizde karşınıza canavar gibi korku filmlerinden fırlamış bir figür çıkar. Halbuki sembolizmi anladığınızda bu sorun ortadan kalkar. Evet, gerçekten fiziken büyüklermiş ve pek çok metinde ebatlarının 3 ila 5 metre arasında olduğu anlatılır. Fakat burada kilit kelime insanlara verilmesi yasak olan ilimleri öğrenip insanları köleleştirmeleri.
İşte burada teknolojiden bahsediyoruz. Bu teknolojiyi kullanan nefilimler ilkel insanlar ile resmen çocuk gibi oynarlar ve aç gözlülükleriyle dünyanın kaynaklarını kendi çıkarları için kullanırlar. Bu esnada onlar gücü ele geçirirken insanlar da sömürülür ve ezilir. İşte devler her şeyi yediler ama doymadılar lafı bunu sembolize eder. Ya bir saniye. Şöyle bir düşününce bu anlatılanları biz de günümüzde yaşıyoruz sanki, değil mi? Dev şirketler ve onların sahipleri olan endüstri titanları tarafından dünyanın tüm kaynakları bu doymak bilmez elitlerin zenginliği için kullanılırken suda, havada ve karada yaşayan tüm canlılar ölüyor. Adamlara yetmiyor, çalışanın kazanacağı 3 kuruşa da göz dikip onu da cebe indiriyorlar ve insanları köleleştiriyorlar. Size hep diyorum, tarih asla değişmeyen bir döngüdür ve bizim fantazi kurgu sandığımız sembolik anlatım ve kavramlar bile bilinçaltımıza o kadar işlemişlerdir ki Enok kitabında dev denilen varlıklara hayal ürünü deriz ama demin dediğim gibi global ve güçlü şirketlere dev deriz. Onların sahiplerine ise Yunan mitlerinde geçen varlıklar olan Titanlar deriz. Ve o mitlerde yaşanan olayların ve hataların tekrar tekrar başımıza gelmesine izin veririz. O yüzden bir daha bir mitolojiyi okurken ya acaba gerçekten bunların hepsi yaşandı, dünyanın sonu geldi de sonrasında insanlar bizi uyarmak için mi bu mitleri tekrardan akıllarında kaldığı şekilde kaleme aldılar diye düşünün. İşte o zaman medeniyetimizin şu an gittiği yoldan dramatik bir şekilde dönüş yapmazsa neden sonunun geldiğini anlarsınız. Hem de yine devler tarafından. Tevrat'a geldiğimizde ise devlerin hikayesi ilginç bir dönüşüm yaşar ve Tevrat'ın özellikle antik Mezopotamya ve Mısır medeniyetlerinden aldığı tarihi veriler ile anlatımını birleştirmesinden ötürü devler hakkında çok daha detaylı bilgiler öğrenmeye başlarız. Tevrat'ta anlatım ilk başta Enok kitabı ile aynıdır. Tanrı oğulları olan Bene Elohimler insan kızlarını beğenirler. Onları eş seçer ve günah işleyerek onlardan çocuk yaparlar. Bu çocuklar da Nefilimlerdir. Tevrat buradan sonra Enok kitabından farklı olarak o devler için geçmişin kahramanları ve ünlü kişileri diye bize bahseder. İnsanlar yeryüzünde çoğalmaya başladı ve onların kızları doğdu. Tanrı oğulları insan kızlarının güzel olduğunu gördüler ve beğendikleriyle evlendiler. O zamanlar ve sonrasında yeryüzünde nefilimler vardı. Tanrı oğullarının insan kızlarıyla evlenip çocuk sahibi oldukları günlerde bu çocuklar eski çağların kahramanları ve ünlü adamları oldular. Tevrat'ta bu anlatım nefilimlerin önceki dünyada korku duyulan ve saygı gören kişiler olduğu bilgisini de karşımıza çıkarır. Bu anlatımın temelinde ise Tevrat'ın size biraz önce de dediğim gibi antik Mezopotamya inançlarından bilgileri bize aktarması yatar. Misal, Gılgamış destanında karşımıza Uruk kentinin kralı olan yarı tanrı dev Gılgamış çıkar. Akad mitlerinde ise babası tanrı Enki, annesi ise ölümlü Duttur olan Dumuzit çıkar. Mısır'da tanrı Osiris ve yarı ölümlü Isis'in çocukları olan Horus karşımıza çıkar. Bu örnekleri tüm dünya mitlerinde çoğaltmak mümkün. İşte bu figürler her daim mitlerde krallar soyundan gelen üstün meziyetlere sahip krallar, firavunlar olarak karşımıza çıkıyor.
Tevrat'ı okumaya devam ettiğimizde ise şu şaşırtıcı bilgi karşımıza çıkar. Enok kitabında Tanrı'nın tufan gönderip hepsini temizledim dediği nefilimlerin aslında bazılarının bu yıkımdan kurtulduğunu görüyoruz. Sayılar kitabında Musa, Rab Tanrısından aldığı emir ile onlara Rabbin vaat ettiği Kenan diyarını araştırmaları için casuslar hazırlar ve Kenan diyarına gönderir. Fakat casusların getirdiği bilgi bütün İsrailoğullarını dehşete düşürür. Rab Musa'ya, İsraillilere dedi ki, size vereceğim Kenan ülkesini araştırmak üzere adamlar gönderin. Her atadan birini, hepsi kendi halkının önderi olan 12 kişi gönderin dedi. Musa, Rabbin buyruğu uyarınca hepsi İsraillerin önderi olan 12 kişiyi Paran çölünden gönderdi. İsrailler arasında dolaşıp kötü bir haber yayarak dediler ki, gördüğümüz bütün insanlar uzun boyluydu. Nefilimleri, yani Nefilim soyundan olan Anak'ın çocuklarını orada gördük. Biz onların yanında çekirge gibi kaldık ve onların gözünde de öyleydik. Ayette geçen Anak önemli bir detay. Kenan diyarında yaşayan bu dev soyuna Anakim denmiştir. Ataları ise efsanevi Anaklardır. Hatta Anakların soyunun o diyarlarda olduğunu duyan İsrailoğulları, geçmişin bu kadim insanlarının gücünü bildikleri için Musa'ya ve Tanrı'ya karşı gelerek onlarla savaşmaktan çekinirler ve isyan ederler. Fakat daha sonra Rab Tanrı'nın yardımı ile Yehuda soyu Anakimlere karşı zafer kazanarak Kenan diyarına girerler ve Anakimlerin büyük şehirlerini ele geçirirler. Şimdi Anakimlerin hem etimolojik olarak adının hem de tasvirlerinin antik Mezopotamya'nın meşhur Anunnakilerine benzeten araştırmacılar olduğu gibi bu konunun muammada olduğunu iddia edenler de vardır. Ama özellikle geçmişin gelişmiş kavmi, devler kavmi, nefilim soyu gibi anlatımlar ister istemez bizleri bu düşünceye itmekte. İşte İsrailoğullarının bu diyarda yavaş yavaş yayılmasıyla birlikte karşımıza bu nefilimlerin avlanmaya başladığı bilgisi de gelmeye başlar. Bunun Tevrat'taki en güzel örneği Davut ve Golyat'ın savaşıdır. Filistinli Golyat, Saul ve İsrail ordusuna meydan okuyarak neden savaş düzeninde dizildiniz? Ben bir Filistinliyim. Sizse Saul'ün kullarısınız. Aranızdan biri gelsin benimle dövüşsün. Eğer beni yenip öldürürse biz sizin kullarınız oluruz. Ama ben onu yenip öldürürsem siz bizim kullarımız olur, bize hizmet edersiniz dedi. Davut sapanıyla bir taş çekip attı. Taş Filistinli'nin alnına saplandı ve Golyat yüzüstü yere düştü. Böylece Davut sapan ve taşla Filistinli'yi yendi. Golyat'ı vurup öldürdü. Davut'un elinde kılıç yoktu. Davut koşup Golyat'ın üzerine çıktı. Golyat'ın kılıcını tuttu, kınından çekip onu öldürdü ve başını kesti. Bunlar gibi çeşitli ayetler bize bu diyarlarda bulunan çeşitli soylara ait devlerin İsrailoğulları tarafından geçen senelerde sürekli öldürüldüklerini anlatır durur. Tamam, yine bunların sadece Mezopotamya ve İbrahimi dinlerin abartılı hikayelerinden ibaret olduğunu düşünenler olabilir. Son derece normal. O yüzden yolculuğumuzu biraz genişletelim ve Amerika kıtasına doğru gidelim. Orada devlere dair kanıtlar karşımıza bir kez daha çarpıcı şekilde çıkacak. Çünkü bu sefer işin içinde bizzat Amerikan hükümeti de olacak.
Amerika kıtaları bize devler ile alakalı son derece ilginç hikayeler ve destanlar sunar. Choctaw kabilelerinde Nahula denilen büyük insanlardan bize bahsedilir ve onların yamyam oldukları söylenir. Choctaw'lar fırsat buldukça bu canlıları öldürmüşler ve onları kıtanın batı uçlarına kadar sürgün etmişler. Batıda bulunan Paiute halkı ise binlerce yıldır Nevada çöllerinde ve dağlarında yaşamakta olan bir halktır ve bize kızıl saçlı devlerin yani Siteçahların hikayelerini anlatırlar. Kızılderililere göre bu mistik halk büyük kanolar ile denizden gelerek insanları avlamaya ve yemeye başlamışlar. Bunun üzerine bölgede bulunan tüm yerli kabileler güçlerini birleştirerek bu canlılara karşı savaşmışlar. Ama karşılarındaki ırk çok güçlü olduğu için büyük kayıplar vermişler ve savaşta esir düşen yoldaşları bu ırka yemek olmuş. Diğer düşman yerli kabileler bile bu tehdit karşısında birlik olmuşlar ve yapılan son büyük savaşta bu dev ırkının mensupları büyük bir mağaraya çekilmek zorunda bırakılmış. Yerliler mağaranın girişine bulabildikleri tüm yanıcı maddeleri koyarak taşlarla ağzını kapatmışlar ve devleri boğmak için ateşe vermişler. Bu hikayeyi bize ilk kez Kızılderili şefi Winnemuka'nın kızı olan Sarah Winnemucca Hopkins kaleme alıp anlatmıştır. Ama Sarah ısrarla bunun bir hikaye olmadığını, bizzat tarihlerinin bir parçası olduğunu üzerine basarak anlatmıştır. 1886'da maden mühendisi John Reed bu hikayeden etkilenir ve bölgede aramalar yapmaya başlar. Kısıtlı imkanlarına rağmen Sarah'nın bahsettiği mağarada yüksek miktarda yanmış yarasa gübresi kalıntısı keşfeder. İşte bu bulgu bir anda tüm hazine avcılarının dikkatini çeker ve Lovelock mağarasını aniden popüler hale getirir. 1912 ve 1924 seneleri arasında yapılan kazılarda ve keşif çalışmalarında bölgeden binlerce antik kalıntı çıkarılır ve haberlere konu olur. Özellikle de bulunan sıra dışı büyüklükte iskelet kalıntıları. Mağarada yapılan incelemeler gerçekten girişte devasa bir ateşin uzun süreler boyunca yandığını bize göstermiştir. Mağaranın daha derin yerlerinde ise gördüğünüz dev el işaretleri keşfedilmiştir. Tabi bunların yanında bulunan binlerce parça tarihi eser ve insan kemikleri de var. Hatta bu kemiklerdeki deformasyon bu bedenlerin gerçekten yamyamca yendiğini gösterir nitelikte. Sadece bunlar da değil. Mağarada bulunan terlik benzeri ayakkabıların dev ebatları bize onları giyecek kişinin en az 2,5 metre uzunluğunda olacağını göstermekte. Yapılan kazılarda 2 adet mumyalanmış kızıl saçlı devin mezarının da bulunduğu belirtilmiştir. Hatta 1931'de yayımlanan bir Nevada gazetesindeki bilgiye göre Lovelock mağarasının hemen yakınındaki kurumuş bir göl kalıntısında 2 adet kızıl saçlı dev mezarının daha bulunduğu yazılmıştır. Yine 1800'lerin sonu, 1900'lerin başında ülkenin doğusunda Ohio yakınlarında bulunan Yılan Tepesi'nde Frederick Putnam yaklaşık 3 metre boyuna sahip ve normal bir insan kemiğine göre 2 kat daha kalın olan iskeletler bulmuştur. Yılan Tepesi ya da Sürüngen Tepesi kimin neden yaptığı belli olmayan antik bir eser ve son derece bozuk bir elektromanyetik alana sahip. Bunun da sebebinin hemen yakınına düşmüş bir meteor olduğu söylenmekte. Ama bölge o ya da bu sebepten bilinmez, Yerli halklar için her zaman büyük bir kutsiyet taşımış. İşte bu ilginç bölgenin hemen yakınlarında yerel bir çiftçi de arazisinde devasa mezarlar ve kalıntılar bulduğunu söylemiş ve bu olay zamanında New York Times'ta haber bile olmuştur. Gazetedeki makalede bulunan iskeletlerin 2,5 metrelik insanlara ait olduğu ve muhtemelen bölgenin zamanında bu insanlar tarafından kutsal bir ibadet alanı, gömü alanı olarak kullanıldığı yazılmıştır. 1890'lar ve 1940'lar arasında geçen 50 senelik kazılarda özellikle Yılan Tepesi ve çevresindeki 100 kilometrelik alan başta olmak üzere bütün Kuzey Amerika'da doğu yakasından batı yakasına kadar yaklaşık 1000 adet dev iskeleti ve onlara ait eşyalar başta Smithsonian Enstitüsü ve Carnegie Müzesi olmak üzere çıkarılmış, raporlanmış, haber konusu olmuş, hatta üzerlerinde bilimsel çalışmalar bile yapılmıştır. Ya arkadaş, madem öyle bu müzelerden neden hiçbirinde bu kemikleri göremiyoruz diye merak edenler harika bir noktaya parmak bastılar. Çünkü işler işte tam bu noktadan sonra akıl almaz düzeyde saçma bir hal almaya başlıyor, hazır olun. Demin size bahsettiğim raporlanmış kazılardan bir tanesi de 1892 senesinde Cramps Mağarası Alabama'da Smithsonian tarafından yapılan bir kazıda bulunan dev ahşap tabutlardı. Ve bunlar resmi olarak kayıt altına alınmış keşiflerdi. 1950 senesinde ise araştırmacı Frederick Pohl konu hakkında daha fazla bilgi almak için Smithsonian'dan bu keşifte bulunan tabutları ve kemikleri incelemek istediğini söyler. Fakat şu ilginç cevabı alır. Evet, tabutların bize gönderildiği bilgisi mevcut. Ama tabutlar ne yazık ki envanterde bulunamamıştır. Aradan 40 sene geçer ve bir başka araştırmacı David Barron edindiği bilgilere göre bu tabutların aslında sıradan tabutlar olmadığını, üzerlerinin metaller ile işlendiğini ve daha ziyade üçgenimsi şekilli olduklarını dile getirir. Smithsonian bunu doğrular ve David Barron onları görmek istediğini ilettiğinde ise şu cevabı alır. Tabutların bulunduğu depo tehlikeli asbest yoğunluğundan dolayı kapatılmıştır ve temizlik çalışmaları yürütülmektedir. Temizlik kaç sene sürdü dersiniz? Ben size söyleyeyim. 10 sene. Smithsonian'ın tarihi aslında son derece ilginç. Bu çalışmalar ilk yapıldığında yani 1881 senesinde müzenin başında ünlü jeolog John Wesley Powell vardı. Kendisi senelerini yerli halkların mitlerini, tarihini ve arkeolojik kalıntılarını aramakla geçirmiş son derece zeki bir araştırmacı ve bilim insanıydı. Ve seneler süren araştırmalardan sonra Amerika'nın yerli halklarının hem kıta içinde hem de kıtalar arası yani dünya çapında olacak şekilde diğer kültürlerden bir şekilde haberdar olduklarını ve sembolizm kavramlarının tüm bu global çaptaki olası medeniyet ile benzer olduğunu savunmuştur. Daha önceki tufan videolarımda size bahsettiğim tufan öncesi ve sonrası ortak sembolizme geldik. Fakat ne olduysa Cyrus Thomas Smithsonian'da güç kazanmaya başlayınca oldu. Cyrus Thomas Amerikan yerlilerinden açık konuşmak gerekirse tiksinen bir insandı ve onları vahşi barbarlar olarak nitelendirip medeniyetle bir alakaları olamayacağını iddia etmiştir. Nitekim daha sonra iyice güç kazanınca Selefi jeolog John Wesley'nin ortaya attığı antik medeniyetlerin birbiriyle kültürel, Ve daha ileri bağları olabileceği fikrini ortadan kaldırıp tüm insanlık medeniyetinin tesadüfi bir şekilde birbirinden izole olarak gelişmiş olması gerektiği fikrini kitaplara geçirtmiştir. İşte ana akım tarih böyle sığ fikirli adamların gücü altında şekillenmiştir arkadaşlar. Ya Allah'ın Smithsonian'ın Amerikan eğitim sisteminde ne kadar etkisi olabilir ki diye düşünenler varsa şu bilgi soru işaretlerinizi giderecektir. 1990 senesinde Amerika'da yerlere ait keşfedilen kalıntıların korunma şartıyla yerlere yeniden teslim edilmesi kanunu çıkarılmıştır. Şimdi bu kanuna göre demin size bahsettiğim 1000 kadar devin de iskeletlerinin ve kalıntılarının sergilenmesi ya da yerlere teslim edilmesini bekliyorsunuz değil mi? Ama hayır. Yasa özel olarak Smithsonian'ı bu kanundan muaf tutar ve hiçbir şartta kimsenin Smithsonian'ın bulduğu eserleri talep edemeyeceğini tasdikler. Size göre sıradan bir müze ama kimilerine göre gerçeklerin saklandığı dipsiz bir çukurdur Smithsonian. Sözüm ona özgürlükler ülkesinde güzel bir gün daha değil mi? Devler ile ilgili mitleri dünyanın dört bir yanında görmeye devam ederiz. Amerika örneğini dramatik olduğu ve işin kaynağının da fazla olmasından ötürü verdim. Tabii ki bu konuların her daim tartışmaya açık ve iki taraflı olduğunu da unutmayın. Mesela Smithsonian 2014 senesinde yaptığı açıklamada tüm bu iddiaların yalan olduğunu beyan etmiştir. Bulunan iskeletlerin insanlara bile ait olmadığını ileri sürmüştür ve kendilerinde devlere ait lahitlerin olmadığını söylemiştir. Halbuki aynı Smithsonian deminki örneklerde gördüğünüz gibi de Amerika çapındaki bu tarz kazılara uzun bir süre boyunca önderlik etmiş ve kendini kanunlar ile sağlama almıştır. İşte bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu dediğimiz olay da zaten bu tezatlıklar yüzünden oluşuyor. Eldeki veriler doğrultusunda siz de kendi araştırmalarınızı yapabilirsiniz. Açıklamada çeşitli kaynakları sizinle paylaştım. Fakat örnekler ve efsaneler her yerde karşımıza çıkar. Güney Amerika mitlerinde devler ve insanların birlikte yaşadığı dönemi tanrıların tufan göndererek bitirdiği anlatılır. Tibet'in Sarp Dağları'na gittiğinizde kutsal alanları koruyan devlerden bahsedilir ve hatta halen onların çeşitli mağaralarda yaşadığı da anlatılır. Hindistan'a gittiğimizde Satya Yuga çağı karşımıza çıkar. İnsanlığın şu ana kadar gördüğü en gelişmiş çağdır ve bu çağda insanların devler ile birlikte yaşadığı anlatılır. Fakat çağın sonlarına doğru yozlaşma arttığı için takip eden Treta Yuga'da, sonrasında ise Dvapara Yuga'da tanrılar ve devler arasında savaş başlar ve Vishnu'nun avatarları sayesinde dünya devlerden ve yozlaşmadan temizlenir. Böylelikle bizim de içinde bulunduğumuz Kali Yuga çağı, yani son ve en karanlık çağ başlar. Hindistan'daki kadim Vedik bilgilerinin de işte bu tanrıların, devlerin ve insanların bir arada yaşadığı çağlardan kalma olduğu söylenir.
Türk destanlarında ise insanlara zarar veren tepegözler, bilge devlerden olan ajallar ve Dede Korkut hikayelerinde geçen Oğuz Kağan'ın ve Alper Tunga'nın devlerle savaşmaları karşımıza çıkar. Dünyanın neresine gidersek gidelim devlerin yapıları her daim aynıdır. Genelde insanlara zarar veren büyük, güçlü ve kadim canlılar. Kimi kültürlerde bu canlıların bilgeliklerinden de bahsedilse de dikkat etmeniz gereken husus size bu hikayeyi anlatan kültürün geçmişe dair ne kadar bilgisi olduğudur. Mesela demin gördünüz, Hindistan'da devlerin, tanrıların ve insanların birlikte yaşadıkları altın çağ bilgisi de varken sonrasında yozlaşmadan ötürü bu çıkan sorunların bilgisi de vardır. Bu yüzden devlere net olarak kötü demezler. İyileri olduğu gibi kötüleri de vardır derler. Sümer, Akat, Babil gibi medeniyetlerde ise devlerin benzer anlatımının karşımıza Anunnakilerin çocuklarında çıktığını görürüz. Anunnakiler geçen on binlerce sene içerisinde insanlar ile de çocuk sahibi olmuşlar ve karşımıza yarı tanrı denilen dev insanlar çıkmıştır. Nitekim bunlar da çoğu zaman bölgelerinin kralları olmuşlardır. Fakat zamanla onların bile çocukları kendi aralarında güç mücadelesi için savaşa tutuşurlar ve çok büyük yıkımlar yaşanır. Dikkat ederseniz hikaye hep aynı. Tanrıların, onların soyundan gelen devlerin ve insanların bir arada yaşadığı bir çağ var. Bu çağ zamanla güç kavgaları temelli yozlaşmadan ötürü karanlık bir hal alıyor ve haliyle hiyerarşinin en altında insanlar zarar görüyor. Sonrasında da bu çağ istisnasız tüm medeniyetlerin hikayelerinde tufan ile son buluyor. Kadim medeniyetlerin inancına göre dünyaya önce göksel bir ırk geliyor, insan yaratılıyor, sonrasında insanlar ile bu ırk çiftleşmeye başlıyor, devler olarak aktarılan yarı tanrı denilen insanımsılar doğuyor, zamanla dünya çapında bu sistem yozlaşıyor ve tanrılar tufan ile olayı sıfırlıyorlar. Dinlerde ise bu olay göksel melekler insanları izlemeye gönderildi, sonrasında onlarla çiftleştiler, üstün bir ırk doğdu, onlar zamanla yozlaştı ve bunun farkına varan Allah ya da Rab Tanrı tufan ile dünyayı sıfırladı diye anlatılır. İsimler ve sembolizm küçük oranda değişse de ana hat hep aynı. Göksel varlıkların gelişi, insanlarla birleşmesi ve yozlaşma ile gelen yıkım. Bu anlatı asla değişmez. Günümüzde kimi araştırmacılar nefilim denilen devlerin aslında bilimsel olarak gigantizm yani devleşme hastalığından muzdarip kişiler olduğunu savunuyorlar. Fakat bence bu çok zayıf bir iddia. Çünkü devleşme hastalığı genetik bir bozukluk olduğu için günümüzde görülme oranı milyonda 4'tür sadece. Ve bu insanlar ne yazık ki genellikle organları bu büyüklüğü kaldıramadığı için çok erken yaşlarda ölürler. Mitlerde anlatıldığı gibi koca dev orduları, Kenan diyarındaki dev toplulukları gibi şeyleri bu hastalık ile açıklamak mümkün değil. Bilimsel olarak bu konuyu en elle tutulur şekilde bize sunan veri ise geçtiğimiz yıllarda Kazakistan Altay Dağları bölgesinde bulunan Denisova mağara kalıntılarıdır. 2008 yılında bölgede yapılan kazılar bize çok ilginç bir gerçeği göstermiştir. Yaklaşık 30 bin ila 50 bin yıllık olduğu tespit edilen kalıntılarda ki çok daha eskilerin de farklı yerlerde bulunduğu raporlanmaya başlandı.
Homo sapiens ve farklı bir tür insanımsıya dair kemik kalıntıları bulundu. Tür Homo sapiens'e göre çok daha geniş çene kemiğine, dişlere ve parmaklara sahip bir tür. Bulunan kemiklerden yola çıkarak türün 2 ila 3,5 metre arasında insanımsılar olabileceği tespit edildi ve literatüre Denisovan olarak yeni bir alt tür insanımsı olarak geçti. Tabii ki türün tüm mensupları devlerden oluşmuyor. Kimi kemikler dediğim gibi büyük ebatlı insanlara ait olsa da daha küçük yapıda Denisovan kalıntıları da bulundu. Çalışmalar ve kazılar günümüzde bile devam etmekte. Ama görünen o ki bilimsel olarak da gerçekten Homo sapiens denilen modern insana göre daha büyük yapıda insanların yaşadığı bir çağ varmış. Tabii ki bunlar nefilimlerdi demek şu an için doğru olmaz. Ama bir kez daha mitlerin, inançların, tarihin ve bilimin ortak paydada buluşmaya başladığı bir noktadayız. Gelişmeler heyecan verici. Tufan serisi boyunca global medeniyetin izlerinden tutun tufanın bilimsel izlerine kadar, tüm bu olayın yaşanmasının sebebi olan gözcü, düşmüş meleklerden tutun onların nesli olan nefilimlere kadar pek çok bilgiyi sizinle paylaştım. Sanırım bu bilgiler ile siz de kendi fikirlerinizi artık oluşturabilirsiniz. Tüm hikayeyi kısıtlı bir zamanda size anlattığım için her şeyi çok hızlı olmuş sanmayın. Burada on binlerce, hatta belki yüz binlerce yıllık bir süreçten bahsediyoruz. O yüzden araştırma yaparken bunu göz önünde bulundurun. Yani öyle bir anda nefilimler doğdu, insanları anında mahvettiler diye düşünmeyin. Birlikte geçen çok uzun bir zaman var. En son artık yozlaşma zirve yapınca tufan geliyor. Şimdi bunlara ister Anunnakiler melekti, nefilimler cinler dediğin, ister mitlerdeki gibi tanrısal varlıkların çocukları deyin, artık orası da biraz size kalıyor. Pek çoğunuz Kur'an'dan alıntı yapmamı sevdiğiniz için yine Kur'an ile konuyu toparlayacağım. Onlar hiç yeryüzünde dolaşıp kendilerinden önce yaşamış olanların sonlarının ne olduğunu görmediler mi? Onlar ki kendilerinden daha güçlüydüler. Yeryüzünü onlardan daha çok değerlendirmiş, daha derin izler bırakmışlardı ve dünyayı daha fazla mamur etmişlerdi. Yani huzurla doldurmuşlardı. Onlara da elçiler delillerle gelmişlerdi. Gerçekleri reddedip sonunda yok olup gittiklerinde Allah onlara haksızlık yapmış değildi. Ama onlar kendi kendilerine haksızlık edip yaratılış gayesi dışında yaşamaya çalışmışlardı. Andolsun ki onlara size vermediğimiz imkanları vermiştik. Onlara kulaklar, gözler ve gönüller verdik. Ancak kulakları, gözleri ve gönülleri kendilerine bir şey sağlamadı. Çünkü onlar bile bile Allah'ın ayetlerini inkar ediyorlardı. Alaya aldıkları şey kendilerini kuşatıverdi. Onlardan önce nice nesilleri helak ettik. Onlar bunlardan daha çok karşı koyacak güce sahip zorba idiler. Diyar diyar, ülke ülke dolaşarak kaçacak, sığınacak yer aradılar. Kaçıp kurtulacak yer var mı hiç? İşte bunlar gibi ayetler bize aynı o kadim medeniyetlerin dediği olayları tasdikler ve size video boyunca anlattığım şeyleri Kur'an'a göre kanıtlar niteliktedir. Fakat burada işte işin yoruma açık kısmı geliyor. Kimileri bu gözcü melekleri Anunnakiler diyorlar ve nihayetinde bu Anunnakilerin ya da antik tanrı denilen varlıkların sonunu Allah'ın getirdiğini düşünüyorlar. Kimileri hem Nefilim hem gözcü melek hem de Elohim'in, Rab Tanrı'nın da antik tanrılar denilen göksel ırk olduğunu savunuyorlar.
Ve bu yozlaşmanın da esas göksel lider varlıklar tarafından yapıldığına inanıyorlar. Açıkçası ben de esas yaratıcı dediğimiz kadiri mutlak yaratıcının bu olayın bir parçası olduğunu düşünmüyorum. Çünkü ortada bir süreç var. Hatta bir mücadele ve büyük zafiyetler var. Tanrı'nın bu yozlaşmayı öngörememesi, çoğu olaydan haberi olmaması, kızması, sinirlenmesi, savaşması, bunları ben mutlak yaratıcıyla özdeşleştiremem. Çünkü bunlar bariz yaratılmışlar arasında olan olaylar. O yüzden tüm bu seri sonrası benim fikrimi sorarsanız, birileri bu gezegene geldi, insanlığı yerel canlıların genlerini modifiye ederek tasarladı, sonra insanlık ile ilişkileri içli dışlı olmaya başladı, düzen bozulunca da ana liderler her şeyi sıfırlayıp yeniden başlattılar. Tabii ki neye inanacağınız size kalmış. Ama bir kez daha diyorum, benim inancıma göre gerçek yaratıcı bu işlerle uğraşacak sığlıkta bir varlık olamaz. Tufan tam olarak hangi sebepten yaşandı? Neleri silip süpürdü? Hatta kaç kere yaşandı? Bunları henüz net bir şekilde bilemiyoruz. Bilenler varsa da Smithsonian olayı gibi bizimle paylaşacaklarını sanmıyorum. Resmen kırıntılardan yolumuzu bulmaya çalışıyoruz. Ama bunu anlamak önemli. Bu mitleri okumak önemli. Neden mi? Dinleri, inançları falan bir kenara koyalım. Video boyunca anlattığım hikayelerin günümüzde de yaşandığının farkındasınız değil mi? En başta size bu örneği vermiştim. Artık gücü yeten altındakini hemen eziyor. Elitler gezegeni ve ülkeleri oyuncakları haline getirdiler. Siz ay sonunu nasıl getiririm diye düşünürken bir kesim saraylarda yaşıyor. Lüks ve şatafatta aklınıza gelmeyecek şekilde tüketim yapıyor ve siz ezildikçe eziliyorsunuz. Çocukları, sivilleri katledenlerden tutun, masum hayvanları öldürenlere kadar toplum ahlaki olarak çöküşün eşiğinde. Ve inanın şu antik metinlerde anlatılan olaylar artık günümüzün acı bir gerçeği oldu bile. Peki size soruyorum. Sizce bir sonraki tufan çok mu uzakta? Hatta sorumu daha da spesifik bir hale getirmek istiyorum. Sizce bir sonraki tufanı bu insanlık çoktan hak etmedi mi? İkinci sorunun cevabı kişisel olsa da ilk sorunun cevabını size çok yakında iklim değişikliği videosunda vereceğim. Ama ne yazık ki alacağınız cevap hoşunuza gitmeyecek. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Büyük Tufan serisi böylece tamamlandı. Tabii ki konuyla alakalı videolar alt başlıklar olarak kanalda gelmeye devam edecek. Ama ana hatlarıyla olayı güzelce ele aldığımızı düşünüyorum. Benzer içerikler için kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın.